Vay canına, Tara'nın ne güzel çikolatalı çilekleri var. Peki ya diğerlerinde? Vay canına, Jim'in orta boy çikolatalı çileği var. Daha büyük. Ama Bella'nın kocaman çikolatalı çileği gerçekten en havalısı. Bu bir meydan okuma, büyük, orta ve küçük yiyecek mücadelesi. Şimdi tadına bakacağım ve anlayacağım. Vay canına, içinde M and M's'li jöle var. Ne kadar havalı bir şey. Hmm, bu çok lezzetli. Bu kadar olacağını düşünmemiştim. Lezzetli ama çok azdı. Ah Jimmy, bana da ver. Aha, aç gözlü.
Ben paylaşmak istemiyorum. Bu çilekler sadece benim için. Harika bir ısırık. Aa, ama alamıyorum. Çok sert. Aa, tamam, şimdi onu parçalayacağım. Ah, elimle ezdim. Şimdi elim jöle içinde. Ama bu sorun değil. Şimdi tadına bakabileceğim. Vay be, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti.
Ay Jimmy görmeyene kadar çileğinin tadına bakabilirim. Çok acıktım.
Bu da ne böyle? Ben izin verdim mi? Dur Tara. Ah hayır, yapıştık.
Vay canına, sizler doğrudan masaya yapıştınız. Ne yapacaksınız? Ama Jimmy'nin bir eli serbest. Demek çileğini yemeye devam edebilir.
Bu çok lezzetli Tara.
Aa, sanırım bir fikrim var. Benim de ikinci elim boş. O yüzden ben de yiyebilirim.
Hayır, dokunmayacaksın.
Aa, Jimmy, seni kandırdım. Şimdi ben yiyebilirim. Senin elinize yapıştı. Ah, evet, ne kadar lezzetli.
Bu adil değil. Dur ne? Tara, ne zaman bu kadar çabuk yiyebildin? Beni bırak.
Ops. Tara da sen de kendini tuzağına düşürdün. Sıkışıp kaldınız. Demek Bella'nın sırası. Ay millet, çok komiksiniz. Şimdi sıra bende. Öncelikle kocaman çileğimin üzerine açacağım. Vay canına, bir sürü dolgu var. Şimdi kaşığı alacağım ve tadına bakacağım. Çok iştah açıcı görünüyor. Hmm, ne kadar lezzetli.
Ben de istiyorum.
Gerçekten bunun bu kadar havalı olacağını hiç düşünmemiştim. Hmm, evet. Gerçekten çok mutluyum. Oh Bella, ne kadar fazla bitirdin dolguyu. Ama Tara ve Jim hepsi tuzaktan çıkmaya çalışıyor. Pekala, şimdi çileğin kendisini deneyelim.
Vay canına, düşündüğümden bile daha lezzetli. Çok havalı. Bunu deneyimi çok mutluyum. Ama Jimmy ve Tara Bella'nın bitirmesini beklerken çoktan sıkıldılar. Kocaman çikolatalı çileği var ve bence çok hızlı bitiriyor. İnanılmaz bir şey. Bella, ne oldu sana? Ve bu sefer K F C'den bir tavuk aldılar. Gerçekten çok minik bir porsiyon. Jimmy de orta boy tavuk. Ama yine de Bella'yı aşamazsınız. Kocaman bir kovası var. Kesinlikle hiç bu kadar bir şey yememişti. Tamam, hadi benimle başlayalım. Yine de küçük bir tavuğum var. Ve onu yiyip bitirdiğimi kendim bile fark etmeyeceğim. Ama aslında iştah açıcı görünüyor. Hmm, ne kadar da çıtır çıtır ve lezzetli bir şey. İyi ki biraz daha var. Gerçekten bu kadar küçük ve lezzetli tavuk görmemiştim. Ama her şey bitti mi? İki tane but vardı. Pekala, şimdi ise geçelim Jimmy'ye.
Tabii ki. İster misin? Ama ben vermeyeceğim. İlk butun tadına bakalım. Bu çok lezzetli. Gerçekten bayağı açmışım. Ama iyi ki bir sürü yemek var. Sanırım ne yapacağımı biliyorum. Ve hayat hilesi kullanacağım. Ve hazır.
Jimmy tavuk kemiği doğrudan kızın alnına uçtu. Bu kesinlikle kötüydü. Ama Jimmy'nin temiz tavuk eti var şimdi.
Şimdi çok lezzetli bir şey yapacağım. Tüm butlarla aynısını yapacağım.
Ay yeter Jimmy. Acıtıyor ama tüm kemikler bana uçuyor.
Ve şimdi biraz ketçap ekleyeceğim. Döküyoruz bol bol. Evet, mükemmel. Şimdi tadına bakalım. Hmm, işte bunu anlıyorum. Çok havalı.
Bitirdin mi? Harika. Şimdi sıra bende ve tavuk butlarımı yiyeceğim. Ve senin hayat hileni kullanacağım. Ah, işe yaradı. Bir sürü et var bende şimdi. Hmm, nefis. Sanırım daha lezzetli bir şey yememiştim. Ah zavallı Jimmy, iyi misin? Her şey yolunda mı? Küçük bir yumru var. Hmm, daha fazlasını istiyorum ve hayat hilesini tekrar kullanacağım. Ah, ne kadar da havalı, işe yarıyor hızlıca. Hmm. Bayıldım.
Biraz daha istiyorum. Bu delicesine lezzetli bir şey.
Ay, ne zaman bitecek? Acıtıyor.
Tara dikkat et. Bella'nın çok tavuğu var. Vay be, her şeyi bitirdin mi? Aynen öyle. Her şeyi bitirmişim. Çocuklar nasılsınız? Jimmy çürük bir şekilde kurtuldu. Ya Tara, iyi misin? Jimmy, hayat hilen biraz korkunç olmuş. Vay canına, bunlar erişte. Çok acı olmalı. Denemek biraz korkutucu. Bella'da ortalama bir kova var. Burada kesinlikle tüm keskinliği hissedecektir. Ama Tara en çok şanssız olanı kocaman bir kova acı noodle aldı.
Oo, anneciğim. Tamam, ben erkeğim ve başlayacağım. Dahası çok az noodle'ım var. Hmm, bu arada iştah açıcı görünüyor. Hmm, lezzetliymiş. Her şeyi yemek istiyorum. Hazır. Oo, acı oluyor. Ama katlanabilirim. Bella hadi.
Tamam, benim de Çin çubuklarım var. Biraz deneyelim. Ve bir sürü noodle var. Bunun hepsini yemek zorunda mıyım? Ah, acıyı hissetmeye başladım. Jimmy? Haklısın, biraz dayanabilirim. Ama bununla yesem daha hızlı olur. Hadi bakalım, çatalla yiyelim her şeyi. Ve biraz daha. Ve şimdi acıyı hissediyorum. Aa, sanırım bir fikrim var. Böyle matkapı alacağım. Ve şimdi deneyebiliriz. Baksanıza, bence harika bir fikir. Acele etmeliyim. En hızlı yol böyle dökmek. İşte böyle daha hızlı olacağım. Her şeyi bitirdim sanırım. Ve bu arada ağzım yanıyor. Hissediyorum. Bir şeyler var. Ah, yangın. Jimmy, Tara dikkatli olun. Çünkü Bella sizi yakabilir. Ejderhaya döndü. Ah, süt mü? Çok iyi Jimmy. Hadi dök.
Dayan arkadaşım, seni kurtaracağım.
Oh arkadaşlar, yardımınız için teşekkür ederim. Ama şimdi Tara'nın sırası. Bunu nasıl yiyeceksin? Ah, bilmiyorum. Hmm. Tamam, sanırım başarabilirim. Hadi deneyelim. Jimmy, yardıma ihtiyacım var. Kovayı tut ve çevir tam ağzıma. Hadi bakalım. Aa, ne kadar çok noodle var. Ah, berbat.
Kabus.
Sanırım bitti. Tara nasılsın?
Son noodle'ları bitiriyorum. Her şey yolunda. Aslında, aslında hayır. Ağzımda bir yangın başlıyor. Yardım edin. Yanıyorum, patlayacağım.
Dikkatli ol.
Vay canına, ne buldunuz ama arkadaşlar. Neredeyim ben? Neler oluyor? Vay be Tara, bu saç modeli sana yakıştı. Komik görünüyorsun. Her şey bitti. Tebrikler. Aynen öyle. Meydan okumayı sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz ve güle güle.